Anadolu milattan önce iki bin bin sekiz yüz yılları arasında Asurluların Anadolu'da ticaret kolonileri kurmasıyla yazıyla tanışmış ve tarihsel dönemlere girmiştir. Yazılı kaynaklardan anlaşıldığı kadarıyla bu dönemde Anadolu'da birbirinden küçük, bağımsız krallıklar vardı. En önemli krallık Purussan'daydı. Kaynaklar bu krallıktan başka Hititlere ismini veren ve merkezi Hattuş olan Hatti ve yanı sıra Mama, Urşu, Landa, Zalpa ve Kuşara krallıklarından da bahsederler. Milattan önce üçüncü bin yıl sonlarına doğru Anadolu'ya göç eden Hititler, buradaki yerli halklara karışarak başkenti Hattuşa olan büyük bir devlet kurmuşlardır. Hitit tarihi iki devreye ayrılır. Eski Krallık dönemi milattan önce bin yedi yüz bin dört yüz ve Yeni Krallık dönemi milattan önce bin dört yüz bin iki yüz. Eski Krallık döneminin en parlak çağı birinci. Hattuşili milattan önce bin altı yüz elli bin altı yüz yirmi ve torunu birinci. Murşili milattan önce bin altı yüz yirmi bin beş yüz doksan dönemidir. Hattuşili Suriye'ye seferler düzenlemiş, torunu Murşili ile bu seferleri devam ettirerek Halep'i ele geçirmiş ve hatta daha güneye inerek Babil'i milattan önce bin beş yüz doksan beş yılında ele geçirmiştir. Ele geçirdikten sonra da yağmalamıştır. Murşili Hattuşa'ya döndükten sonra bir suikast sonucu öldürülmüş ve ülke uzun bir süre iç karışıklıklara ve taht kavgalarına sahne olmuştur. Bu karışıklık dönem Telipuni'nin milattan önce bin beş yüz yirmi beş bin beş yüz tahta geçişiyle son bulmuştur. Telipuni tahta geçişi belli kurallara bağlamış ve böylece taht kavgalarının önüne geçmiştir. Ayrıca düzenlediği askeri seferlerle toprak kayıplarını telafi etmiştir. Yeni Krallık dönemi birinci Tudhaliya ile başlar. Batı Anadolu'da ve Kuzey Suriye'de başarılı seferler gerçekleştirilen Tudhaliya, Hitit İmparatorluğu'nun temellerini atmıştır. İmparatorluk birinci. Şuppilulima'nın döneminde altın çağını yaşamıştır. Şuppiluliuma, Güneydoğu Anadolu merkezli güçlü Mitanni Krallığı'na son vermiş, Kuzey Suriye'yi imparatorluk topraklarına katmış ve böylece Mısır İmparatorluğu ile komşu olmuştur.
Mısır ile çatışmalar bu dönemde başlamış ve milattan önce bin iki yüz yetmiş dört yılında Şüppiluluma'nın ardıllarından Muvatalli ve Mısır Kralı ikinci Ramses Kadeş'te karşı karşıya gelmişlerdir. Kadeş Savaşı'nın kesin kazananı yoksa da Hititler lehine sonuçları olmuştur. Milattan önce bin iki yüz elli dokuz yılında Muvatalli'nin ardılı üçüncü Hattuşili ve ikinci Ramses Kadeş Barış Antlaşması'nı imzalamışlardır. Hitit İmparatorluğu bu anlaşmadan bir süre sonra dördüncü Tudhaliya döneminde iç karışıklıklar, taht kavgaları ve Asur tehlikesi ve kuraklık sonucu baş gösteren kıtlıklar nedeniyle zayıflamıştır. Kargaşanın hakim olduğu bu dönemde batıdan doğuya göç eden ve Mısır kaynaklarında deniz halkları olarak bilinen halklar Anadolu ve Suriye'yi istila etmiş ve Hitit İmparatorluğu'na son vermişlerdir. Hitit İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra Hitit kültürü Güneydoğu Anadolu'da ve Kuzey Suriye'de kurulan geç Hitit şehir devletlerinde yaşamaya devam etmiştir. Bu devletler milattan önce sekizinci yüzyılda Asurlular tarafından fethedilmiştir. Frigler, Hitit İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından Güneydoğu Avrupa'dan Anadolu'ya göç etmişlerdir. sekizinci yüzyılda başkenti Gordion olan güçlü bir krallık kurmuşlardır. Frigya Krallığı ile ilgili fazla bir bilgi yoktur. Yunan ve Roma kaynaklarına göre krallığın kurucusu Gordios ve en meşhur kralı da oğlu Midas'tı. Doğu kaynakları da Muşkilli Mita'nın doğuda Asurlulara karşı mücadele verdiğinden bahsederler. Frigya Krallığı Kafkaslar üzerinden Anadolu'ya giren Kimmer istilası sonucu milattan önce yedi yüz civarında yıkılmış ve Frigler batıda Lidya, doğuda ise ilk önce Med, daha sonra Pers hakimiyetine girmişlerdir. Hint-Avrupa diline mensup bir dil konuşan Frigler, Yunan alfabesinden uyarladıkları bir yazı kullanıyorlardı. Anadolu'nun batısında Gediz ve Menderes ırmakları arasında kalan bölgeye Antik çağda Lidya ve bu topraklarda yaşayanlara da Lidyalılar denilmiştir. Hint, Avrupa kökenli bir kavim olan ve doğudan Anadolu'ya gelen Lidyalılar önce Hititlerin, daha sonra da Friglerin egemenliği altında yaşadılar. Dilleri Hitit diliyle benzerlik göstermektedir. En parlak dönemlerinde kuzeyde Marmara Denizi, batıda Ege, doğuda Kızılırmak'la sınırlanan Lidya Krallığı'nı Mermat Hanedanı'nın ilk kralı Gayges bir saray darbesiyle ele geçirmiştir.
Gyges, Kimer tehlikesine karşın Asurlardan yardım istemiş, daha sonra da Asurlara karşı Mısır isyanını desteklemiştir. Gyges, Kimerlere karşı savaşırken hayatını kaybetmiş ve yerine Ardiz geçmiştir. Alyattes, Kimmerleri Lidya'dan sürmüş ve Medlere karşı savaşmıştır. Milattan önce yirmi sekiz Mayıs beş yüz seksen beş yılında Kızılırmak yakınlarında Medlerle savaşırken güneş tutulmuş, bunun üzerine savaşa son verilerek Kızılırmak'ın Lidya ve Medlerle sınır olmasını öngören bir anlaşma imzalanmıştır. Alyattes'in ardından başa geçen oğlu Kroisos, milattan önce beş yüz altmış beş yüz kırk zamanında Lidya Krallığı en parlak çağını yaşamıştır. Ancak Medlerin yerine İran'da Pers İmparatorluğu'nun temellerini atan Kiros, Sardes'i kuşatarak milattan önce beş yüz kırk altı yılında Lidya Krallığı'na son vermiştir. Lidya kralları özellikle de Tmolos, Bozdağ Dağı'ndan çıkarılan altınlarla zenginleşmişlerdir. Yunan dünyası ile sıkı ilişkiler içine girmiş ve Yunan kehanet merkezlerine hediyeler göndermişlerdir. Lidyalılar tarihte ilk madeni parayı icat edenlerdir. O zamanlarda paranın adı para değildi. Lidyalılar tarafından ona sikke deniliyordu. Sikke eski uygarlıklardan kalmış bir para türüdür. Para, altın, gümüş, bakır, nikel, tunç ve alüminyum gibi metal alaşımların karışımları ile üretilmiş olup, ilkel çağlarda ticarette kullanılan takas yöntemi yerine daha kullanışlı bir değişim aracı arayışlarının sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Lidya kralları toprağın yığılmasıyla oluşturulan tümülüslere gömülmüşlerdir. Milattan önce on üçüncü yüzyıldan itibaren Asur baskısı altında olan Doğu Anadolu bölgesindeki Hurri kabileleri veya beylikleri, bu baskının etkisiyle milattan önce dokuzuncu yüzyılda birinci Sarduri, milattan önce sekiz yüz otuz iki sekiz yüz yirmi beş liderliğinde bir krallık kurmuşlardır. Başlarda savunma amaçlı kurulan krallık, Sarduri ve ardılları tarafından sınırları kuzeyde bugünkü Ermenistan içlerine, doğuda Aras, güneydoğuda Urmiye Gölü, güneybatıda Fırat'ın batı kıvrımına kadar genişletilmiştir. Krallık, yedinci yüzyılın sonlarına doğru iç çekişmeler, Asur baskısı ve Kimmer istilaları nedeniyle yıkılmıştır. Asurların Urartu olarak adlandırdığı ülkeye kendi sakinleri Bianili adını vermişlerdir. Başlarda başkent Tuşba iken sonraları Toprakkale'ye taşınmıştır. Urartu Krallığı dış düşmanlara, özellikle de Asur tehdidine karşı stratejik noktalarda inşa ettikleri kalelerden oluşan etkin bir savunma ağı ile kendini korumuştur. Bunun yanında engebeli arazi ve sert geçen kış mevsimi de savunmaya yardımcı olmuştur.
Uzun kanallar ve muazzam su bentleri içeren gelişmiş sulama projeleri Urartu tarımına hayat vermiştir. Urartu ekonomisinin diğer bir önemli kaynağı madencilikti. Krallık içindeki bakır ve demir madenleri etkin bir şekilde işletilmiştir. Urartulu ustaların ürettiği bronz kaplar ve tripodlar Mezopotamya, Mısır, Anadolu ve Yunan dünyasına ihraç edilmiştir. Urartuların baş tanrısı Haldi idi. Urartu kralları askeri seferlere başlarken Haldi'ye dua eder ve yapıların inşası sırasında dikilen kitabelerde Haldi'nin adı yazılırdı. Haldi'nin kült merkezi Musasir kentiydi. Krallık içinde inşa edilen kraliyet kalelerinde Haldi için tapınaklar inşa edilmiştir. Diğer önemli Urartu tanrıları da fırtına tanrısı Teişaba ve güneş tanrısı Şivina'ydı.